Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum. Arka planım ve ışığım şu anda farklı. Bu ışık daha çok hoşuma gitti. Her neyse ben direkt videoya geçeceğim. Sizlere favori ürünlerimden bahsedeceğim. Çok güzel ürünler var elimde. İsterseniz hemen geçelim. İlk olarak şampuan. Tabii ki de her zaman kullandığım Elidor'un şampuanı. Bu sağlıklı uzayan saçlar için. Saçlarımın uzamasını çok istiyorum. Çok uzundu. Kestirdim ve pişman oldum. Bu yüzden bunu kullanıyorum ve çok güzel uzatıyor. Kokusu harika. Öneririm sizlere kesinlikle. Şöyle. Bir de şunu öneririm. Harika bir ürün bu. Şöyle Hacı Şakir'in bir duş jeli, süt ve bal kokulu. Çok hoşuma gidiyor. Kokusu böyle kakao gibi kokuyor. Şu şekilde bir ürün. Bir sonraki ürünüm ise banyodan sonra uygulamış olduğum bir ürün. Johnson's Baby'nin bir bebek yağı. Bu bebekler kullandığına göre zararlı bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Ve çok güzel kokuyor. Vücudumu da çok güzel nemlendiriyor. Kuru ciltler için bence çok ideal bir ürün. Bunun fiyatı da 19,5 liraymış. Ve Ipana'nın bu diş macunu. Normalde Signal White Now benim favorimdi. Fakat şimdilik bu oldu. Çünkü dişlerimi çok güzel beyazlatıyor. Şöyle. Bu normal olanı sanırım. Sağlıklı gülüşler 3 etki diyor. Şöyle. Bir sonrakisi ise Akat Garden'in Fresh böyle baby kolonyası. Çok güzel bir kokusu var. Böyle bu havalarda çok sıcaklıyorum. Bu yüzden çok güzel bir ferahlık veriyor bana. 200 milimlik saf kolonya diyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu sizlere öneririm. Kapağı da şöyle çocuk kilidi var. Sonra kozmetik ürünü olarak ise Benefit They're Real'ın rimelini koydum. Bu aralar çok güzel geliyor bana nedense. Normalde Maybelline'de Falsies Volume'dü. Fakat bu sefer bu aralar bunu çok seviyorum. Gördüğünüz gibi şöyle fırçası çok güzel çünkü. Ve dudak ürünü olarak ise Avon Color Trend'in Chocolate Drop isminde bir lip gloss'unu koydum. Küçük bir lip gloss bu. Ama benim çok hoşuma gidiyor. Kokusu da çok güzel. Rengi de. Ben doğal tonları çok seviyorum. Bu da benim tenime çok güzel yakışıyor bence. Evet, ürünlerim bu kadardı. Bayağı da bir ürün yapmışım. Şöyle göstereyim.
Gösteremedim arkadaşlar ama şu anda mutfaktayım bu arada. Eğer bu ışığı beğendiyseniz aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 34 abone için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.